Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Sudenaz ve Eymen yarışmıştı.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Eymen her zamanki gibi yarışmanın galibi olmuştu. Bakalım bu yarışmada kim kazanacak? Kıyasıya bir mücadele olacağından inanıyorum. Eymen, söylemek istediğin bir şey var mı oğlum?
Var baba.
Evet.
Arkadaşlar bu videoya abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınızda hemen video attığımızda size bildirim gelecektir ve hemen izleyebilirsiniz.
Evet. Yarışmanın galibisin Eymen. Evet, ilk atışı senden bekliyoruz. Ve Eymen birde bir atıyor. Evet, şimdi ikinci atış benden. Evet, Eymen bir. Eymen ikide iki. Evet, daha önceki yarışmada söylemiştim. Eymen ooo. Eymen şişe çevirmeden güzel oynuyor. Eymen üç oldu. üç bir. Evet. Eymen dört oldu. <laughs> Eymen atışlar hızlı gidiyor. Allah'ım yarabbim. <laughs> Eymen bir atışı kaldı. Heyecanlı bir atış. dört iki. Ah. Eymen, tebrik ediyorum. Çevirme yarışmasında birinci oldum. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bu videonun üçüncü bölümü gelmesini istiyorsanız yine abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, bir sonraki bölümde yine şişe çevirme yarışması olacak ama biraz değişik bir şey olacak. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar.
Evet.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar.
Görüşmek üzere.